Evet. Tekbirle başlıyoruz. Tekbirin şu lam kısmına çok dikkat edin. Bazı arkadaşlar maalesef gerek ezan okurken Allahu Allahu Ekber diyor. Allahu. Bu çok tehlikeli bir ifade. Kıraate asla uymayan, yakışmayan bir seslendiriş biçimi. Lefzatullah'ın La'sı bir eliftir zaten. La bitsin, aynı şeyde kalın, karede kalın. La, hı, la, hı gibi. Evet, başlıyoruz. Bismillah. <clears throat> Dudaklarıma da dikkat edin. Bismillah. Allahu Ekber. Tekrar ediyorum. Allahu Ekber. Ekber. Diyenler yanılır. Diyenler yanılır. İnce bir harf. Evet. Dudakları hazırladım. Sonra okuyorum. Ve vurgulamalarıma dikkat edin lütfen. Hangi harflerde vurgulama yapıyorum? Evet. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebâreke esmük ve teâlâ ceddük ve celle senâuk ve lâ ilâhe gayruk. Bu kısmı tekrar yapıyorum. Ve lâ ilahe gayruk. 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 Evet, öncelikle Efsatullah'ın lamında 1,5 elif miktarı kaldı. La aynı kare içerisinde ağzın açıldığı noktayı bozmadan bir elif miktarı da la şeklindeki tabii meddi yaptıktan sonra H'ye ulaştım. H'yi okudum. H olarak okudum. Dolayısıyla Allahu Ekber bir çeneme oynaması yapmadan Ekber sesinde hem kefin mahreç yerine ulaştım, hem er yaptığımız yerini B ile aldı. Ber yaptım, bitirdim.
Fakat burada dikkat edeceksiniz. Berru, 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 işte ber hele. Bunlar yok. Dudaklarla bir alakası yok ra'nın. Çeneyle biraz alakası var sadece. Ber, yani ra'yı ötrelendirmiş bir pozisyona düşmeden. Sakin bir ra. Ne demiştim ben? Cezmin rengi yoktur demiştim. Geldik Sübhaneke'ye. Bakın şimdi. Sübü dudakları hazırladık. Sübü hâmet tabi'i. Neyi ayırdık? Yani burası düşünmeyin. Şöyle düşünün. Ne? Sübhane. Bu tek başına bir kelime oldu burada. Keften direkt geçtik lefzatullah'ın lamına. Kellah ikinci bir kelime oldu bizde. Burada her ne kadar Sübhaneke tek bir kelime olsa da ke senin için zaten ayırıyor. Sübhan, ey Sübhan, ke senin için. Yani sana. Şimdi Kellah'da 1,5 yaptık yine. Dudak talimi olması hasebiyle dudakları 7 rakamıyla gösterdik. Hümme. Ayırdık burayı. Yani hümme ve bi olmuyor bakınız. Hümme ve bi. Ama doğrusu nasıl daha güzeli? Hümme ve bihamdi. Me ve biham. Me ve biham. Geldik buraya. Ve tebe. Ve tebe. Yanlış nasıl? Ve tebera. Ve tebera yapıyor mesela. Biz hayır yapamayız. Doğru, Kur'an doğru oturacak. Bu duadır belki ama Kur'an'da böyle kelimeler de var zaten. Ve tebera. Bazı arkadaşlar bera diyecek. Bazı arkadaşlar bara diyecek. Kesinlikle hata. Ve tebe be bitecek. Be ince bir harftir. Ra. Ve tebera kes mük kes mük kes mük. Ama şurada şöyle fazla uzatırsak olmaz. Kes. Nerede bitecek bu şimdi? Yani ne kadar peki hocam? S diyecek zamanı eşit. S kes. S kes. S kes. Ona eşit. Kes. Mük. Bütün bu akıcı harfler böyledir. Bu kadar zamana sahiptirler. Evet. Muk yok. Mim ince, kes ince. Mük, mük, mük. Ve te'a aynı. Ve te'a bir. La iki. Cep. Sük. Dudak talimi var. Ve gelle 1,5. Sene Ne tecvid olur? Meddi. Muttasıl. Evet, aferin ya, maşallah. Ve la i. Ne tecvid olur? Munfasıl. Aferin. La, sakın bana la kullanmayacaksınız. Bana derken doğru okumak. Müdahale etmek zorundayım. Ve la neymiş? Ve la. Bazıları gibi ne la, ne le. Böyle bir şeyimiz yok. Arkadaşlar. Doğrusu budur. La ve la 4 i la. Bakın. Ve la i la he. İle he ayırdık. Bakın. He ayırdık. Bak şuraya bakın. Vay, vay, ye. Harfli bir harftir. Bin harftir. Dolayısıyla hafif bir böyle bir kavis çizdirir bize. Ra'ya ulaşmak için. Bunu da ben şöyle ifade gösterdim. Bakın şimdi buraya Y harfini koydum. Şöyle yapacağız. Gayru. Gayru. Neymiş? Gayru. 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 Dudaklarını çekin aşağı. Çeneyi şunu bakayım. Gayru. Yap, yap, sende sorun var. Yapmıyorsun, görüyorum ben.
Vay.
Aynı böyle benim gibi. Vay.
Vay.
Ruh işte olmuyor. Ruh yok. Buradaki kef, kaf değil. Ruh, dinle. Gayru. Rok, rok, o, ük. O, ük gibi yani. Rok, rok, gayru, gayru. Evet.
Vay.
Gayru. Ses yapmadım ki.